Vatan için hain olan adam Gavur Mümin. Asıl adı Mustafa Mümin Aksoy. 1892 yılında İzmir'de dünyaya gelmiş. 1911 yılında Beylerbeyi Yedek Subay Okulu'ndan teğmen rütbesiyle mezun olmuş. Balkan Harbi'nde ve 1. Dünya Harbi'nde görev almış. Daha sonrasında 1917 yılında İzmir bölgesinde göreve başlamış. İzmir'in işgaliyle birlikte casusluk yaparak daha faydalı olacağını düşünen Aksoy, ileri seviye Rumcası sayesinde Yunan kuvvetlerine sızarak büyük hizmetler vermiş. Fakat herkes onu hain olarak bilmiş. Deşifre olduktan sonra tutuklanarak sürgüne gönderilmiş. Milli mücadelenin kazanılmasıyla esir mübadelesiyle yurda geri dönmüş. Anadolu'ya döndükten sonra bir süre terfi için beklemiş. Ancak terfiyi bırakın, isteğe de cevap bile alamamış. Halk arasında hain olarak anılan Mümin, soyadı kanunu ile kendisine Aksoy soyadını seçmiş. 24 Ocak 1948'de albay rütbesi alarak Hakkari'ye tayin edilmiş. Ama yoldayken zatürreye yakalanmış ve hastalığı ilerlemesiyle tüberkülozdan vefat etmiş. İzlediğiniz için teşekkürler.